Arkadaşlar, bugün PLC ile analog işlemler modülünün birinci temrinin uygulamasını yapacağız. Bu birinci temrin uygulamamızda bir seranın sıcaklığını PLC ile kontrol edeceğiz. PLC ile seranın sıcaklığı kışın belli bir değerin altına düştüğü zaman yükseltilecek, yazın da belli bir değerin üstüne çıktığı zaman soğutulacak. Örneğin uygulamamıza göre burada verdiğimiz değerlere bir incelersek bir seranın sıcaklığı 25 derece ile 40 derece arasında sabit tutulacaktır. Yani yetiştirdiğimiz ürünler, yetiştirilecek ürünler 25 ila 40 derece arasında bir sıcaklıkta sağlıklı olarak yetişebiliyor. Seranın sıcaklığının 25'ten düşük değerlere indiğinde ısıtıcılar, sera sıcaklığı 40'tan büyük değerlere çıktığında ise soğutucular devreye girecektir. Isıtıcılar devreye girdiğinde 28 dereceye geldiğinde ısıtıcılar, soğutucular devreye girdiğinde ise 34 derecede soğutucular duracaktır. Yani arkadaşlar, kışın 25 derecenin altında çalışmaya başlayan sistem 28 dereceye kadar ortamı ısıtacak. Yazında 40 derecenin üstünde devreye giren soğutucular 34 dereceye kadar soğuttuktan sonra devreden çıkacak. Bunun sebebi tam sınırda eğer çalışmayı durdurursak çok kısa bir süre içerisinde tekrar klimaların veya ısıtıcıların çalışmak zorunda kalması. Bunu ortadan kaldırmak için araya bir marj bırakıyoruz, bir boşluk bırakıyoruz. Böylece 25 derecenin 1 derece bile, hatta 0.1 derece altına indiğinde çalışan ısıtıcı 25'i görünce durmak zorunda olmayacak. 28'e kadar ısıtacak. 28'den 25'e kadar soğuması için tabii ki belli bir süreye geçecek. Bu şekilde ısıtıcılar sürekli dur kalk döngüsüne girmemiş olacaklar. Aynı şekilde yazında klima aynı şekilde bir soğutma işlemi yapacak. Şimdi arkadaşlar, biz öncelikle bu devrede PLC'ye dışarıdan analog sinyal vermemiz gerekiyor doğal olarak. Analog olarak burada sıcaklık ölçen LM35 ısı sensörümüz var. Öncelikle PLC üzerinde bunu şu şekilde gösterelim. Bakın, PLC'mizin şu anda run modunda yan tarafına takılı olan şu modül EM235 modülü. EM235 4 kanal girişli, 4 ayrı analog girişi olan bir, aynı zamanda bir de çıkışı olan analog modül. Şu anda biz sadece giriş olarak kullanıyoruz arkadaşlar. Giriş olan yukarıda LM35 gördüğümüz şu sensör.
LM35 sıcaklığı algılayıp buradan elektriksel olarak analog modüle veriyor. Analog modülümüz bunu dijitale dönüştürerek PLC'ye gönderiyor ve PLC'de çıkışlarını, şu andaki Q03 aktif çıkışları çalıştırıyor. Şimdi bununla ilgili olarak aynı zamanda bir yazılımımız var. Bu yazılımda ekranda görüldüğü gibi oluşturuldu. Öncelikle bu programın çalışması için belli şartlarımız var. Onları bir görelim. Biz analog modülümüzü 1 volt tam skalaya ayarladık. Böylece 1 voltta ADC değeri, yani analog dijital konvertör, analog modül içerisinde bulunan bu modül 1 voltta 32.000 değerine ulaşacak. 1 voltta 32.000 ise arkadaşlar daha diğer 0 ile 1 volt arasındaki diğer voltajlarda hangi değerler oluşur bunu bulacağız. Öncelikle bu LM35'in çalışmasından da biraz bahsedelim. LM35 her derece için 10 milivolt üreten bir sensördür. Yani 25 derecede çıkış voltajı 10 ile çarparsanız 250 milivolt, yani 0,25 volt. 28 derecede çıkış voltajı 280 milivolt, 0,28 volt. 34 derecede 340 milivolt, 0,34 ve 40 derecede çıkış voltajı 400 milivolt olacaktır. Yani 0,4 volt olacaktır. Bu da bizim zaten maksimum sıcaklığımız 40 derece olduğu için 1 voltun rahatlıkla yeteceğini gösteriyor. Biz bu yüzden analog modülü 1 voltluk tam skalaya ayarladık. Zaten 1 voltun oluşması için ortam sıcaklığının karşılaştırıldığı zaman 100 derece olması gerekir ki hiçbir zaman normal bir ortam, hele bir sera ortamı 100 derece olmaz. Peki 100 derece, pardon 25 derece, 28 derece, 34 derece ve 40 derece için bizim analog dijital konvertörün oluşturacağı sinyal değerlerini görelim şimdi de. Maksimum 32.000 ise bunun %25'ini alacağız ki 25 derece için 0,25 olduğunu söylemiştik zaten. 8000 yapar. 28 derecede 32.000 çarpı 0,28'den 8960, 34 derecede 32.000'den 32.000 ile 0,34'ü çarparak 10.880 ve 40 derece içinde 32.000 ile 0,4'ü çarparak 12.800. Yani aslında yaptığımız basit bir doğru orantı işlemi. Böylece biz diğer başka sıcaklıklar için de aynı şekilde ADC değerlerini bulabiliriz. Yapmamız gereken tek şey dereceyi arkadaşlar milivolta çevirip onu da volta dönüştürmek ya da daha da basiti 34 derece ise 0.34, 40 derece ise 0.40 gibi ya da 0.4 gibi bir değerle çarpmak. Diyelim ki biz 30 derecede işlem yapmak istiyoruz. O zaman ne yapacağız? 30 derece için 32.000 çarpı 0.30 diyeceğiz. Evet, bu şekilde değerlerimizi oluşturduk. Programı incelersek ilk başta ana programımız var. Burada ana programda direkt subroutine, yani alt programa dallanma komutunu gösteriyor. Daha doğrusu uyguluyor. Birinci network. İkinci network'te bakalım. Zaten burada da açıklama var. Önce açıklamayı okuyarak devam edelim. 25 dereceden düşük sıcaklıkta ısıtıcıları çalıştırır. Sıcaklık 28'e geldiğinde ısıtıcıları durdurur. Network 2. Network 3 ise 40 dereceden yüksek sıcaklıkta soğutucuları çalıştırır. Isı 34 dereceye geldiğinde soğutucuları durdurur. Şimdi burada basit karşılaştırma komutlarıyla işlem yapmışız. Dikkat ederseniz VW500 hafıza alanının içindeki değer 8000 ise, yani 8000 kaçtı arkadaşlar? Buraya bakıyoruz. 25 dereceye karşılık geliyordu. 25 derece ise çıkışı çalıştır. 28 derece olana kadar, 28 derece olana, o da 8960 değeri. Nereden bakın 28 derece olduğunu anladık. Bu şekilde çıkış nerede başlayacak? 25'in altına düşünce küçük eşit 8000 olunca başlayacak. 8000'i geçse bile Q3 kendini burada kontağını kapattı. Alt tarafta da zaten 28 derecenin altında kapalıydı. Buradan devam edecek. 28'e geçtiği anda Q03 durur. Aynı şekilde 12800 değerini aştığı zaman yazın, yani 12800 değeri neye karşılık geliyordu bakalım. 40 dereceye tekabül ediyor. 40 dereceyi aştığı zaman Q05'e bağlı klimalar, soğutucular çalışır. Soğusa, ortam düşse bile 40 derecenin altına, yani 12.800'ün altına düşse bile 10.880 olana kadar, yani arkadaşlar 34 derece olana kadar sistem çalışmaya devam eder. Çünkü Q5 kendine bağlı yardımcı kontağı kapatmıştır. Buradaki şart da 10.880'in üstünde ise VW500 alanı çalışmaya devam et şeklinde kapalı kontak olduğu için sistemi çalıştırır. Arkadaşlar alt program subrutine bakıyoruz. Burada da SMB34 özel rölesini görüyoruz. Burada yapılan işlem 200 milisaniye aralıklarla MOVW işlemi yapılabilmesi için. Yani 200 milisaniyede bir, ki bu saniyede 5 defa demektir. LM35'ten kontrol maksatlı sıcaklığı ölçmek için sistemi durdurmak amacıyla Saniyede 5 defa sürekli kontrol yapma amacıyla kullanılan bir kısım. Yine kesme programına devam edelim. Kesme programı da işte o 200 milisaniyede bir, yani saniyede 5 defa gidip AIW0, yani arkadaşlar analog modül girişinden gelen bilgiyi saniyede 5 defa alıp VW500 alanına, yani bizim hafıza alanımıza gönderen komut. Şimdi devrenin çalışmasını, sistemin daha doğrusu çalışmasını bir inceleyelim arkadaşlar. Şimdi biz sistemde LM35'i gördüğünüz gibi ısıtıcıyı yani kullanacağız önce. Tabi sensör olarak LM35 ortamın sıcaklığını ölçüyor. Şu anda ortam 25 derecenin biraz altında, 24 derece gibi. Dolayısıyla 24 derecenin altında olduğu durumlarda arkadaşlar ısıtıcılar için çıkış çalıştı. Bu Q03 çıkışımızın, Q03'ün bir ısıtıcıyı devreye soktuğunu varsayıyoruz. Bu şekilde düşünüyoruz. Şimdi bakın ben LM35'i ısıtmaya başladım. Bir süre sonra söndü. Peki ne zaman söndü? Daha doğrusu çıkış ne zaman durdu? 25'i geçince değil, 28 dereceye geçince durdu arkadaşlar. Şimdi ise tekrar ortam sıcaklığına soğumaya başlıyor. Belli bir dereceye, yani 25 derecenin altına geldiğinde ise tekrar ne yapacak? Q03 çıkış verecek. Biz bunu aynı zamanda ekran üzerinden de gözlemleyebiliriz. Arkadaşlar bakın burada program status kısmına gelip tıkladığımızda hafıza alanlarının o an içinde bulunan bilgiyi görebiliriz ki şu anda dikkat edelim. 8000'e yaklaştı. Tabi hava 24 derece olduğu için yavaş soğuyor. Şimdi 8000'in altına düşecek. Bakın Q03 aktif. Q03 tekrar aktif. Zaten sesinden de duyuldu. Peki yazın bu iş nasıl olacak? Yine ısıtalım. Bu sefer biraz daha fazla ısıtalım. 28'i geçti. Şimdi bakın Q05 aktif oldu arkadaşlar. Çünkü yazın klimalar devreye girecek. 40 dereceyi aştığında, 40 dereceyi aşması demek klimaları yani soğutucuları devreye sokması demek. Bakın burada da 40 dereceyi aştı, 12.800, sonra soğumaya başladı. Fakat 10.880'in altına girdiği zaman çıkışımız kesildi. Şu an ekranda, pardon PLC üzerinde herhangi bir çıkış görmüyoruz. Aktif değil. Çünkü arkadaşlar şu an ortam sıcaklığı 25 ile 40 derece arasında bir sıcaklık. LM35'in algıladığı tabii o. Çünkü şu anda hala daha sıcaklığını üzerinde tutuyor. Yavaş yavaş soğuyor. En son noktada buranın ortamı 24 derece olduğu için tekrar ısıtıcıları devreye sokacak. Ama mesela bu yarın hava 25 derece olursa bu deneyi yaptığımız zaman 25 derecenin altına inmediği için sürekli olarak bu şekilde çıkış vermediğini göreceğiz. Soğuk günlerde ise ısıtıcıları belli aralıklarla, yani 25 ile 28 derece arasında bekleyeceği kadar, yani 28'e kadar ısıtıp ortamı 25'e düşene kadar bekleyerek tekrar ısıtarak böyle fasılalı, yani dönüşümlü olarak bir çalışma sağlayacak. Evet arkadaşlar, bu uygulamamızda dışarıdan LM35 sensörü ile algıladığımız sıcaklığın PLC üzerine analog modülden uygulanıp PLC'nin işlemi gerçekleştirip çıkışları kontrol edişini gördük. Şu anda da dikkat ederseniz ortam sıcaklığı 24 olduğu için tekrar ısıtıcılar devreye girdi. Peki biz bu değerleri değiştirebilir miyiz? Evet, az önce de hesaplamaları yaparken söylediğim gibi değiştirebiliriz. Örneğin 40 derecede değil de ben 38 derecede devreye girmesini istiyorsam 32.000 çarpı 0,38 yaparım. 25 derece yerine 24 derecede devreye girmesi için 32.000 çarpı 0,24 yapabilirim. Evet, bu uygulamamız da bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonraki uygulamada görüşmek üzere.